Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine güzel bir örnekle geldim arkadaşlar. Güzel çıtı pıtı çiçekli mi diyeyim artık, sıralı bir örneğim var. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde desteklerseniz çok sevinirim. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şöyle yine zürafalarımı gittim. Hemen buradan Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Hemen üzerine dönüyorum. Ve tekrar sıradaki zürafama batarak devam ediyorum. Yine aynı şekilde fil dişi yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane zürafa yapıyorum. Üzerine dönüyorum. Ve tekrar sıradaki zürafama batıyorum. Yine aynı. Şimdi bu sıramızı bu şekilde devam ediyoruz. Sadece fil dişi yaparak devam ediyorum. Evet, şimdi böyle fil dişlerimi yaptım. Hemen buraya ipimi tutturuyorum. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine dönüyorum. Ve hemen sıradaki fil dişime atlıyorum. Yine bir pırpırımı yapıyorum.
Pırpırımın üzerine dönüyorum. Tekrar sıradaki fil dişime geçiyorum. Şöyle. Yine buraya bir tane pırpır yapıyorum. Üzerine döndüm yine. Sıradaki fil dişime geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu sıramız bu şekilde devam ediyoruz. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Hemen sarı ipimi aldım. Bu baştakine tutturuyorum. Hemen buradakine atlıyorum. Bir köprü oluşturuyoruz burada. Biraz daha geniş olabilir. Böyle. Hemen tekrar bu tarafa dönüyorum. Şimdi bir tane boş bir şekilde şöyle battım. Bir tane sık iğne yaptım. Şimdi bir tane pırpır bırakıyorum. Bir tane sık iğne, bir tane pırpır, bir sık iğne.
En son buradaki ipime de batıyorum sık iğnemi. Şimdi altı tane pırpır bıraktım. Aralarına da birer tane sık iğne yaparak doldurdum. Bu şekilde şimdi hemen bir tane de diğer rengimle göstermek istiyorum. Şimdi burada bir tane boş bırakıyorum bu yaptığım aradaki ikincisine hemen yine ipimi tutturuyorum. Ve bu karşıdakine atlayarak bir köprü oluşturuyoruz. Ve yine tekrar bu tarafa dönüyorum. Yani burada iki tane ipimiz oluyor aynı büyüklükte. Bir tane buraya sık iğne yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum yine. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Şimdi burada altı tane pırpırımız olacak arkadaşlar. Bir sık iğne, bir pırpır yaparak altı taneye tamamlıyoruz. beş tane pırpırım oldu. Son pırpırımı da yapıyorum. En son buradaki battığım pembe ipimi bir sık iğne yapıyorum buraya şu şekilde.
Burada şimdi yine ipimi kesiyorum. İsterseniz bu arada bir boşluk da bırakmayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi diğer çiçeklerimi de yapıp bunlardan son haliyle sizlere döneyim inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben çok beğendim. Yine güzel bir örnek. Zor da değil arkadaşlar. Şöyle bir de yazmamın üstünde göstereyim. Yine söylüyorum, kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Bu şekilde destek verirseniz emeklerime çok sevinirim arkadaşlar. Bir de böyle tersten. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.